Teşekkür ederim. Harun Aydoslu, 1966 Kırıkkale doğumluyum. Futbola Kırıkkale Spor'da başladım. 17 sene profesyonel futbol oynadım. Daha sonra sırasıyla UEFA A kursunu, daha sonra 2 aylık teknik direktörlük kursunu, daha sonra da UEFA Pro lisansı kursunu bitirdim. İkincilikte, üçüncülükte antrenörlük yaptım. BAL Ligi'nde uzun yıllar çalışıyorum. Ligi çok iyi biliyorum. Bafra şehrini, potansiyelini de çok iyi biliyorum. Değerli futbol takım arkadaşlarım var. Bugün itibariyle de 2025-26 sezonuna ilk antrenmanla başladık. İnşallah sakatlıksız iyi bir sezon geçiririz. Başarılı bir sezon geçiririz. Beklentiyi ben çok çok iyi biliyorum. Maçların başlamasına az bir süre kalmasına rağmen inşallah doğru çalışmayla bugün itibariyle yapacağımız işte 10 günlük kamp süresi içerisinde bu açıklığı kapatmak istiyoruz. Umarım Bafra taraftarına, Bafra futbol severlerine keyifli, zevkli maçlar izletiriz. Oyuncu grubumuz da beklediğimizden çok çok iyi. Daha da iyi olacaktır. Katılacak arkadaşlarımız olur, ayrılacak arkadaşlarımız olur ama bu dönemi çok verimli geçirmeyi istiyoruz. Sayın Başkanımızın önderliğinde inşallah buradaki amacımıza en kısa zamanda lig bitiminde hep beraber o özlenen Bafraspor tarihine, futbol tarihine eskisi gibi ulaşırız diye düşünüyorum.